Bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle hani böyle şeyler yapmıştık ya o bir bölümümüzde. Arkadaşlar ben bir kendime bir şey yapayım dedim. Yani yaptığım şey arkadaşlar böyle oldu. Ben size hemen göstereyim ki daha iyi olsun. Şimdi arkadaşlar buradan giriyoruz. Evin içine yani girmezse olmaz tabi. Buradan giriyorum ya, bakın. Girdiğimiz zaman arkadaşlar evimin içi böyle. Burada tek yer var. Bir şey yapabiliyorum. Ama arkadaşlar üst katta bir şey yok yani. Bir şey olsa daha iyi olur arkadaşlar. Bir şey yok yani. Yani arkadaşlar daha iyi bir şey yapmak isterim. Bu daha iyi bence. Şimdi arkadaşlar bir taktik var. Burası mağaraya gidiyor. Bakın. Nerede bura? Nerede nerede? Bir şey vardı arkadaşlar. Hani bir dakika, bu burada değildi. Neredeydi? Evet arkadaşlar bakın. Bu çok önemli bir şey. Madene gidiyor. Böyle düptüz gidiyor sanıyorsunuz. Böyle read ediyorum. Ve düptüz gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Böyle düptüz gidiyoruz. Böyle düptüz madene giriyoruz. Fırlatmaya çalışma. Bakın arkadaşlar düptüz madene girdik. Bizi yakalayamıyorlar. Ama vuruyorlar ya. Keşke elma alsaydım arkadaşlar. Vurmamaları için. Buraya kadar geliyor. Şimdi ben hemen kaçayım onlardan. Çok kötü bunlar. Ben hemen dışarıya çıkıyorum gençler. Sizi kendinize göre bırakıyorum. Arkadaşlar bugün de var ya çok bunlardan var. Ya gelmeyin. Çık çık abi, hızlı çık. Ben bunlardan uğraşamam. Buradan gidiliyordu. Evet. Buradan buraya gelemiyorlar arkadaşlar. Ölüyorlar. Beni kovalamayın. Tamam, çok iyi. Kovalayamadılar beni. Şimdi arkadaşlar iyi taktik falan size göstereceğim. Hemen ben girip arkadaşlar yani yaptığım şeyleri size göstereceğim. Yani böyle ben acayip zorlukla yaptım yani. Ne kadar zorsa o kadar iyi. Aç kapıyı kapat. Acayip zor yani. Bakın burada eşyaları koyuyor. Eşyaları koyduğum yerler var arkadaşlar. Böyle çok iyi. Bu üçüncü katın videosu da gelebilir. Şimdi arkadaşlar bunlar var bende.
Maden kazdığım zaman bunu alıyorum. Gidiyorum maden nerede ama? Maden arkadaşlar benim maden kazdığım yer iskeletsiz ama. Böyle bazen bir iki tane örümcek falan girebiliyor. Çok yakınımda bu arada. Şey iskeletler var orada. Çok yakınımda arkadaşlar. Burada bakın bu. Bir şey yok ama şu arada geçiş tarafından böyle bir şey çıkıyor. Değil mi yani? Kömür falan var burada. Burayı büyüttükçe büyütmeye çalışıyorum. Böyle taş kapıyorum arkadaşlar. Buraya da maden yapmaya çalışıyorum. Ama böyle hileli modda da oynuyorum. Bakın bak gidiyor. Şimdi ben size çıkayım. Size oyundaki dün yaptığım şeyleri göstereceğim. Evet, dün bunu yaptım. Bu arada ağaç, ağaçlarımız dolmuş. Çok iyi. Şimdi oradan bir tane çıkmış mı bakalım. Orada hep ağaçlar var. Bir tane çıkmadı, çıkmadı mı yani? Hiçbir tane. Ben bayağı bir ağaç kurdum. Nasıl çıkmaz? Üç ağaç var burada. O hemen gitti tabii ki de. Öyle mi olur? Orman kurmam lazım. Geliyorum arkadaşlar orman kurmaya. Evet arkadaşlar çok uğraştım geldim. Bu kadar ağaç buldum. Senin oldum bak sana iskelet. Vurup durma. Hemen kaç buradan. O bir taraf bu tarafların birazını arkadaşlar ağaç yapacağım. O bir tarafların bütün hepsini ağaç yapacağım. Bu taraflar da yapacağım. Bakın ne kadar yer var. Üstten üste su istediğimiz kadar yapabiliriz. Bu niye burada? Tamam. Tamamen şöyle bir yok yani yana olmaz ağaç. Şu ağaçlardan koyalım biraz. İki tane bunlardan koydum. Bu ağaçlar çok iyi arkadaşlar. Beyaz ağaç olmazsa olmazı bura tarafa. Biraz da böyle büyük uzun ağaçlarımız var. Böyle büyük uzun ağaçlardan koyalım. Sonra zaten öbür tarafta. Bu büyük uzun ağaçlar böyle yan yana koyulmayacak. elli dokuz tane kaldı. Bu altmış dörtlük.
Bu altı yedi günde buraya orman yapacağım arkadaşlar. Ve siz de bu ormanı izleyebilirsiniz. Şimdi bu kadar koydum ben bunu hemen şimdi hemen koyalım bunu. Tamam. Şimdi koyuyorum arkadaşlar bazılarını. Şöyle var. Şunlar var. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Heh. Tamam. Şöyle. Böyle bir tane vuralım ve böyle bir tane vuralım. Şimdi ben hemen arkadaşlar şuradan geçelim. Buradan geçtikten sonra zaten rahatız arkadaşlar. Şimdi burada yaptıklarım şeyi göstereyim. Bu köprüyü göstermiş miydim ilk bölümümüzde? Evet. Şu köprüyü göstermiştim. Şimdi hepsine tek tek bineceğim ve bitireceğim. Hiç evi göstermedim değil mi ikinci katı? Görmediniz bile. Ama orayı o bir videomuzda belki yarın değil o bir gün gelebilir ya da yarın. Ya da bugün gelebilir arkadaşlar. Belki bilmiyorum. Ve içine geçti ya. Bu çok kötü oluyor. O bug'ı size hiç göstermedim değil mi? Arkadaşlar o bug hiç sevmiyorum. İçeriye atla hemen al onu. Tamam. O bug'ı ben hiç sevmiyorum. İçinde kalıyor, içinden çıkartmak zorunda kalıyorum. Böyle bunu kırmak zorunda kalıyorum. Zaten de çıkmıyor. Böyle kıra kıra çıkartmaya çalışıyorum. Yani çok zor arkadaşlar bunu yapmak. Bakın böyle koymaya çalışıyorum. Buraya koyuluyor zaten. Bu biraz zor yani tren. Hani koyuyorsunuz ya buradan bu çıkıyor, atlıyor yere. Yere düşüyor, o da sizin canınızı götürüyor. Başka böyle bir şey yaptım ama bunu görmenize hiç gerek yok. Bu gitti zaten. Ya fırlatmasana ya. Ben herhalde bana bineyim, ne var? Bu kadar. Bunda bir şey yok. Şimdi o birine girelim. O, bunu bitirdik zaten. O biri böyle zaten var bunun tren yeri. Sürmüştüm ama arkadaşlar. Bütün hepsini değil. Bu böyle hız hızlandırmasız bir şey falan işte. Atla bundan. Çık. Başka ne var? Evet bu var. Bu böyle. Dönüyor geliyor dönüyor. İsterseniz göstereyim bu yuvarlağı. Böyle. Bu tren hareketi. YouTube arkadaşlar. YouTube'a çıkabiliyorum.
Yok, çıkılmıyor. YouTube'a arkadaşlar çıkılamıyor. YouTube'a çıkması zor biraz. Yüze yüze gidiyorum. Evet. Bu videom arkadaşlar on on beş kişi like atarsa yeni video gelecek. Biraz fazla istiyorum. Çünkü hiç atmıyorsunuz. Şunu şöyle koyalım. Bunu da koyalım. Eve gideceğim, evi göstereceğim ve videomuzu sonlandıracağım. Ev böyle. Bütün evlerini göstermedim çünkü evi görmediniz bile. Burada oturma odamız yok. Burası misafir odamız. Burada uyuyorum. Bura böyle oturma odamız. İsterseniz içine girelim. Böyle oturma odamız var. Çıkalım. Burada mutfağımız var. Böyle küçük bir tane. Burada da tuvaletimiz. Kilerimiz. Üst katta zaten aynı temeller var. Mutfak falan ama yok. Göstereyim. Bakın bu oda daha büyük görünüyor. Ve o bir odası küçük bir oda gibi görünüyor. Neden? Nedenini bilmiyorum. Bu oda yani o bir odadan büyük. Mutfaksız ya. Bu oda tam oturma odasının büyüklüğünde. Bir de arkadaşlar bu oda böyle bir şey oda. Yani biraz büyük bu o birinde. Bunun da böyle bir işlemi var. Kapı işlemi var. Yani mutfak yok burada. bir, iki, üç, dört daireli bura. Bura beş daireli. Yani bura mutfak olmazsa bu taraf küçücük oluyor. Misafir odamız burası bu kadar. Aynı ama yani aynı büyüklük. Ondan herhalde aynı ama aynı mı? Biraz bir tık duvar daha küçük görünüyor. Bir bakalım. Evet, bir tık daha küçük görünüyor bence. Bir bakalım. Yok. Aynı değil. Bir tık daha yani. Bir tık mı ne var aramızda ama büyük bir oda. Büyük evet. Bir tık var arada. Bu daha iyi. Bu daha küçük herhalde. O birinden o bir oturma odasında. Nasıl derseniz bu daha küçük görünüyor çünkü. Garaj gibi. O birinin biraz daha yani aynı ben koydum ha yani. Bu daha yani garajlık değil bura. Üst kat ya garajlık değil. Burası daha küçük ama. Hani bura hep büyük oldu ya. Bura küçük kaldı. Yani oraya duvar kalmadı. Yoksa bu duvar boş ver. Hemen kuracaktım ama alt duvar öyle diye kuramadım. Bakalım. Evet, aynı büyüklük. Bir santim bile arada yok. Aynı büyüklük. Büyüklük aynı. Ve bay bay.